Merhaba arkadaşlar, ben Ecrin Eylül. Bugün sizlere yoğurdun mayalanma tekniğini göstereceğim. İlk başta daha önceden mayamız şöyle bir yemek, iki yemek kaşığı kadar şuraya döküyoruz. Bir ve iki. Sonra bir ya da iki yemek kaşığı kadar sütümüzden alıyoruz ve bunu sulandırıyoruz. Ben bir yemek kaşığı kullanacağım. Şöyle şunu çırpıyoruz. Evet, bunu sulandırdım. Daha sonrasında şöyle bir yemek kaşığı şu aldığım tarafa koyuyorum. Sonra diğer yemek kaşığımı da koyuyorum ve hafif bir şekilde karıştırıyorum. Evet, karıştırıyorum. Daha sonra şöyle kaşığımı çıkartayım. Şimdi bunun hava alması için yoğurdumuzun kapağını şöyle şu şekilde hafif bir şekilde kapatıyorum. Sonra burayı böyle örteceğim. Burada sekiz saat kadar mayalanacak. Mayalandıktan sonra bir gece boyunca buzdolabında bekleteceğiz. Sonra da yemeğe hazır olacak yoğurdumuz. Şöyle yapayım. Evet. Oldu. Evet, tamam, böyle bu şekilde üstünü kapattım. Biz bunu e, şey yaptıktan daha sonra ben bunu hazırladıktan sonra e, nasıl olmuş diye göstereceğim size. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, ben Ecrin Eylül. İki gün önce e, bir yoğurt mayalama deneyimiz vardı. Şimdi onun süresi bitti. Yani şimdi artık yemeğe hazır. Ben de çok merak ediyorum nasıl olmuş. Şöyle. Nereden açılıyor? Buradan açılıyormuş. Şöyle hiç. Ay, çok güzel olmuş. Şöyle. Arkadaşlar, kaymağı o kadar sert ki kırılmıyor. Yani kırılıyor ama zor. Yani çok harika ya. Ben yaptım diye demiyorum ama çok güzel olmuş. Evet, bunu şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hoşça kalın. Bir de şunu şöyle göstermek istiyorum.